İş yok mu torbaya?
Torbada iş yok. Hep torbada çıkıyor.
Na? Torbada hep zarar.
Tabii zarar. Gidiyorlar kazı kazan yap veriyorlar. Kazı kazana bana benden çekmiyorlar.
Evet. Kazı kazanda ne varsa?
Bize korkarlar on lira para vermeye.
<laughs>
He. yüz lira, iki yüz lira, beş yüz lira, bir milyar.
Değil mi? Ama orada rakam büyük kanka.
Allah Allah.
Bir tanesine beş yüz milyar çıkıyor ya, ondan sonra bir daha herkes aa bana da çıkacak mı beş yüz lira?
Rakam büyük mü? He, he, aynen, aynen, aynen. E, bizde de var. De, bizde de paket sigara çıkıyor işte.
Değil mi? Bir paket sigara.
Tabii.
Ama rakam küçük ondan.
Rakam küçük.
Ama şey, şans daha çok bunda herhalde.
Şans. Sokayım böyle şansa, şans, şans. Şans mı olacak böyle?
Şimdi bana bak. Seni şimdi çok insan tanıyor Popstar Serdar.
Evet, katıldım.
Nereden tanıyorlar anlat bakalım biraz.
Ya daha önceden katıldım işte bu Popstar'a. Dokuzuncu oldum.
Dokuzuncu.
Dokuzuncu oldum ama
Hangi şarkıyı söyledin kanka?
ya Ferdi Tayfur'dan.
Konuya da tam uygun.
Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Bilsem uzaklardan kimler ağlıyor, gelemem bir tanem, kader bağlıyım.
Bravo Popstar Serdar, alkışlar sana.
Teşekkür ederim.
Peki ee, senin zamanında Popstar'da kimler vardı jüride? Onları da söyle.
Armağan Çağlar,
Eyvah.
Ebru Gündeş, Bülent Hanım, tabii Orhan babamız.
Bülent Hanım. Hanım. Lüleburgazlı Popstar Serdar.
Aynen, aynen.
Bak.
Şimdi tombalacı Serdar olsun.
<laughs>
Sokayım böyle işe. Ya sevgiler, saygılar.
Ah. Canımsın.
Bassın bu dünya.
<laughs>
Lanet olsun çilemize. Ne diyeyim ki?